Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kazan kebabı yapacağım. Burada bu dolmalık patlıcanlarım var, on beş adet. beş adet domatesim var. Acı biberim var, dolmalık. Ben biraz acıyı çok seviyorum. Siz tatlıyla da yapabilirsiniz. Bunu kazan kebabı yapacağım. Önce kalın bir şekilde oyacağım bunu. Biberleri oyacağız. Domatesi oyacağım. Yani dolmaya benzer yapılışı ama tadı farklı oluyor. Çok az bir pirinç girecek ve ekşi olmayacak. Bir filcan pirinç, bol kıyma, soğan, sarımsak ve domatesle yapacağız. Şimdi önce patlıcanlarımıza bir başlayalım. Patlıcanlarımızın şöyle baş kısmını kesiyorum. Şöyle alıyorum. Karnıyarık yaptığımız gibi hafif hafif şöyle soyuyoruz. Görüntüsü de farklı oluyor. Tadı da çok çok güzel oluyor. Şimdi bir tane de oymak istiyorum. Kalın patlıcan oyarken kazıyarak alıyoruz. Ben bıçakla oyabiliyorum. İçerisindeki sebzesi de işime yarıyor. Biraz kalın oyuyorum. Bu şekilde çıkartabiliyorum. Bunu tekrar kazımayacağız. Böyle kalın olacak. Şimdi bir tane daha yapmak istiyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Sizlerle. Şimdi tekrar bu şekilde soyuyorum. Bunu Antep'te çok yaparlar. Kazan kebabı denir. Ve harika bir tadı olur. Çok güzel olur. Yine kalın bir şekilde koyuyorum. Ki patlıcanı biraz bol olsun. Şöyle hafif bastırınca çıkacaktır. Mutlaka çıkacak.
Bu şekilde hazırlayacağım. Burada kıymamız var. beş yüz gramdan fazla. Burada bir büyük kuru soğanımız var. beş adet sarımsak. Biberin kapakları var. Bir fincan pirincimiz var. Tuzumuz, karabiberimiz, kırmızı biberimiz, salçamız, bir çay bardağı zeytinyağımız var. Şimdi bunun önce sebzelerimizi bir doğrayacağım. Domatesimizi oyacağım. Biberimizi oydum, hazır. Soğanı, sarımsakları bir güzel önce doğrayalım. Domateslerin kabuklarını kullanacağım. Oyacağım çünkü. Domateslerimizi yıkadım. Şimdi içini çıkaracağım. Bunları dolma gibi hazırlayacağım. Bu şekilde domateslerimizi de hazırlayacağım. Önce domateslerimi bir hazırlayayım. Daha sonra bunları doğrayalım. Bu çok lezzetli, çok güzel olur. Tam bir kebap tadında oluyor. Patlıcanlar Antep patlıcanı. Bunlar çok sağlam, çok lezzetli patlıcanlar. Biraz geç pişiyor. Harika tatları var. Sebzeleri doğradım. Şimdi kıymanın üzerine alıyorum. Şimdi burada pirincimizi yıkadım. Bir fincan pirinci. Bunu da üzerine ilave ediyorum. Önce zeytinyağımı ilave ediyorum. Bir çay bardağı. Zeytinyağı çok yakışıyor. Çok güzel oluyor. Tabii zeytinyağı olmasa sıvı yağ da olabilir. Burada bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Bunları da ilave ediyorum. Şimdi güzelce bunları harmanlayacağım. Harcımızı şimdi karıştırıyorum. Patlıcanları tuzlu suya bırakmıştım. Acısı çıktı. Çok güzel bir iç oldu.
Şimdi artık dolduruyorum. Tencerenin altına patlıcanların baş taraflarını kestim. Yapışmasın diye tencereye ilave ettim. Şimdi artık dolduruyorum. Dediğim gibi pirinci çok çok az. Bir fincan pirinç var içerisinde. Çok lezzetli, çok güzel bir yemek bu. Eti de bol olduğu için kazan kebabı olarak geçiyor. Kaşıkla, hani baş tarafları çok küçük diye kaşıkla geçmedi. Sıkıca dolduruyorum çünkü pirinç içerisinde çok az olduğu için baya bir sıkı. Bu şekilde dolduruyorum. Şimdi bunu hemen pişirmiyorum. En az üç dört saat buzdolabında bekletiyorum ki tadı birbirine geçsin, daha lezzetli olsun. Bir de akşam yemeğine vakit var. Domatesleri de göstereyim. Domatesleri bu şekil oymuştum. Domatesleri de bu şekilde dolduruyorum. Karışık ilave edeceğim. Dizeceğim tencereye. Biberlerimiz, biberleri de doldurayım. Sizlerle paylaşayım şöyle. Sonra bir uzun sürecektir. Sonra devam edeceğim. Bu şekilde kapağını da yerleştirdim.
Biberler bol bol alıyor. Kapağını kapatıyorum ve tencereme dizeceğim. Kazan kebabımız hazır. Şimdi kapağını kapatıyorum. Buzdolabında üç dört saat bekleteceğim. Daha sonra domates sosu yapacağız. Biraz da su ilave edip, tuzunu ilave edip güzelce pişireceğiz. Yemeğimizin sosunu hazırlıyorum. Şimdi burada bir adet domates iri boy. Bunu rendeliyorum. üç dört saat kadar birbirine tadı geçti, dinlendi. Şimdi artık pişirme zamanı. Şimdi bu sosu şöyle bir iki dakika ocağın üzerine alacağım. Tuz ilave edeceğim üzerine. Bir miktar sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı kadar tuzu ilave ettim. Burada bir yemek kaşığı sıvı yağım var. Bunu da ilave ediyorum. Yağ zaten var. Ama sosunda da olsun. Bir çay bardağı sıcak suyumuz var. Bunu da ilave ettim. Biraz ısınmasını bekleyeceğim. Daha sonra da tencereye bu sosu ilave edeceğim ve pişirmeye alacağım. Ocağı tencereye aldım. Şimdi ocağımı yakıyorum. Tavadaki sosumuz hazır. Ben bu sosun içerisine bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekledim. Şimdi sosumu ilave ediyorum. Bu sos lezzetine lezzet katacaktır. Bir saat kadar pişecek. Şu kapağı da bu şekilde üzerine oturtturuyorum ki kaynarken içinin pirinci, eti çıkmasın.
Kebabımız pişti. Nefis oldu. Çok güzel oldu. Tabağa da aldım. Görüntüsü de muhteşem, tadı da muhteşem. Yapıp denemenizi isterim. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.